Herkese merhabalar arkadaşlar. Haftanın ikinci antrenmanında karşınızdayız. Bundan sonraki süreçte söylediğimiz gibi salı ve perşembe günleri on dört sıfır sıfırda karşınızda olacağız. Bugünkü antrenmanımızda evde kuvvet basketbol hareketlerini, kuvvet çalışmalarını gerçekleştireceğiz. Herkese iyi bir gün diliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Hazırsak başlayalım hocam.
Evet, hazırsak başlayalım. Önce bir hem ısınmak için hem de ayaklarımız, ayak çabukluğunu arttırmak için footwork yapacağız. İlk hareketimiz olduğumuz yerde sıçrama hareketini, bir rebound hareketi gerçekleştireceğiz. Dizlerimizi kırmadan parmak uçlarındayız. Yine burada jog temposunu kullanacağız. Jog temposunda ısınıyoruz, nefesleniyoruz. Hazır olduğumuzda sıçrama hareketlerimizi gerçekleştireceğiz. yirmi saniye kadar yapmamız yeterli.
Evet hocam, hazırsak başlayalım.
Evet. Hemen parmak uçlarındayız. Kesinlikle topumuz yere temas etmeyecek. Mümkün olduğunca rebound hareketi olarak topu bir rebound alıyormuş gibi de düşünebiliriz. yirmi saniye kadar yapacağız. Evet. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve hemen nefesleniyoruz. Yine bacaklarımızı sallayabiliriz. Jog temposunda koşabiliriz. Aynı zamanda çalışmış olduğumuz ball handling hareketleriyle de nefeslenebiliriz. Yavaş bir şekilde yaparak bu hareketleri hem top kontrolümüzü arttırmış oluruz hem de nefeslenmiş oluruz. Evet, hemen nefeslendiysek bir kez daha tekrarlayacağız. Evet, hazırsak yine parmak uçlarındayız. Sıçrıyoruz. Dizlerimizi çok kırmamaya çalışıyoruz ve topuklarımız yere fazla değmeyecek. Mümkün olduğunca parmak uçlarındayız. Evet, yine yirmi saniye. Evet. Hemen sallıyoruz. Nefeslendiysek yine ball handling hareketlerimizi de gerçekleştirebiliriz. Parmak pas yapabiliriz. Evet, bir sonraki hareketimizde makas hareketimizi gerçekleştiriyoruz. Bu hareketi yaparken de yine top yukarıda tane tane yapıp sonra hızlandırabiliriz. Yine sadece parmak uçlarındayız. Topumuz yere temas etmiyor. Bir sağ adım, bir sol adım öne alıyoruz. Öne geriye makas hareketimizi gerçekleştireceğiz.
Evet, hazırsak başlıyoruz.
Evet. Yine yirmi saniye kadar yapmamız yeterli. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yeterli. Yine hemen nefesleniyoruz. Yine topu vücudumuz etrafında çevirebiliriz. Elimizde sallayabiliriz. Evet, hemen nefeslendikten sonra bir kez daha tekrarlayacağız. Hazırsak başlayalım hocam.
Evet, başlıyoruz.
Yine parmak uçlarındayız.
Evet. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet, yeterli, dinleniyoruz. Yani tekrardan top kontrol hareketleri gerçekleştirebiliriz. Nefesleniyoruz. Bir sonraki adımımızda bacaklarımızı hafif biraz daha kapatıp öne geriye sıçrama hareketimizi gerçekleştireceğiz. Yine parmak uçlarındayız. Önümüzde bir çizgi varmış gibi düşünüp çizginin önüne ve arkasına sıçradığımızı e, hayal ederek hareketimizi gerçekleştireceğiz. Yine topumuz yukarıda, yirmi saniye kadar yapmamız yeterli.
Evet, hazırsak başlıyoruz.
Evet. Yine parmak uçlarındayız. Topuklarımız yere temas etmiyor. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve hemen dinleniyoruz. Yine top kontrol hareketlerini unutmuyoruz. Evet. Öne geriye bir şekilde gerçekleştirmiştik. Aynı hareket şimdi sağa sola olarak gerçekleştireceğiz. Yani sağa sola sıçrayacağız. Yine bacaklarımız hafif kapalı. Yine parmak uçlarındayız. Sağa sola sıçrıyoruz. Yine karşıya bakmayı unutmuyoruz mutlaka. Yine yirmi saniye kadar yapmamız yeterli. Evet, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve hemen tekrardan nefesleniyoruz. Topu sağ elimizden sol elimize atabiliriz. Parmak pas çalışabiliriz. Bacaklarımızı sallayabiliriz. Evet, bir sonraki hareketimizde topsuz bir şekilde topu hemen önümüze bırakıyoruz. Jumping jack hareketini gerçekleştireceğiz. Ve bu harekette dik bir pozisyondayken ellerimiz yukarıda, açık bir pozisyondayken de ellerimizi aşağıda e, forma getiriyoruz. Yani yukarıdan aşağıda ellerimizi birleştireceğiz vücudumuzla. Yine yirmi saniye kadar yapmamız yeterli hazırsak. Evet. Evet. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Topu geçirmeye çalışacağız. Vücudumuz yine karşıya bakıyor. Dizlerimizi mümkün olduğunca kırıyoruz ve topumuzu geçirip yerimize geliyoruz. Bir sağ bir sol şeklinde gerçekleştireceğiz. Yani bir sağ adım, yerimize geldik, bir sol adım. Bu şekilde gerçekleştiriyoruz. beş beş on tekrar yapmamız yeterli.
Evet, hazırsak başlıyoruz.
Evet, bir, iki, üç, dört, Evet, hazırsak bir set daha gerçekleştireceğiz. Tekrardan beş sağ beş sol şeklinde.
Evet, başlıyoruz.
Evet, öne doğru kuvvetli bir adım atıp dizimizi mümkün olduğunca aşağı indirip topumuzu geçireceğiz. Evet. altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Evet, hemen tekrardan nefeslenmemizi gerçekleştiriyoruz top kontrol hareketlerimizde. Nefeslendikten sonra bir sonraki hareketimiz squat hareketi. Ee, hemen top yukarıda dik bir formda başlıyoruz. Bacaklarımız omuz genişliğinde açık. Oturur pozisyona gelince topu öne alıyoruz. Tekrar yukarıya yükseleceğiz. Bu hareketi de yine on tekrar yapmamız yeterli.
Evet, başlıyoruz.
Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Hemen tekrardan nefesleniyoruz. Evet, bu squat hareketini aşağı yavaş yavaş inip yukarıya hızlı bir şekilde kalkarsak aynı zamanda patlayıcı kuvvetle çalışmış oluruz. Basketbolda patlayıcı kuvvet çok önemli gerçekten. Rebound ve smaç yapabiliyorsunuz yani hızlı sıçramak için. Şimdi ona çalışalım. Yavaş bir şekilde inip hızlı bir şekilde kalkıyoruz squat hareketinde. Evet, hazırsak. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Hemen bacaklarımızı sallıyoruz. Üst bacağımıza çok yüklendik. Hemen sallıyoruz. Mutlaka dinlendiriyoruz. Tekrardan ball handling hareketlerimizi gerçekleştirebiliriz. Evet. Bir sonraki hareketimiz için e, metlerimizi kullanacağız. Siz de evde bir döşek, minder varsa halı üzerinde de yapabilirsiniz. Evet, hazırsak şınav çekeceğiz. Normal şınav pozisyonumuzu alıyoruz. Vücudumuz dik bir şekilde kalktıktan sonra kollarımızı mümkün olduğunca yana değil de kendimize doğru, geriye doğru çekmeye çalışacağız. Arka kollarımıza, yani şut attığımız basketbolda çok çok kullandığımız e, arka koluna, trisepsimize vurmasını istiyoruz. Kollarımız kapalı bir şekilde hareketimizi gerçekleştiriyoruz.
Evet, hazırsak başlıyoruz.
on tekrar yeterli.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Hemen nefesleniyoruz. Kollarımızı sallıyoruz. Ee, şınav hareketinde zorlanan arkadaşlar için yarım şınav da çekebiliriz. Dizlerimizi yere bırakıyoruz bu hareketimizde de. Aynı tekrardan kollarımızı yana doğru şekilde bu hareketi yaparken dizlerimiz yerde olacak. Yarım şınav şeklinde gerçekleştirebiliriz.
Evet.
Yani hazırsak on tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Evet. Yine bu hareketimizden sonra da kollarımızı sallayabiliriz. Topumuzla yine oynayabiliriz mutlaka. Etrafımızda çevirebiliriz. Evet, bir sonraki hareketimizde plank hareketimizi gerçekleştireceğiz. Yine dizlerimiz, dirseklerimiz kırık bir şekilde karşıya bakıyoruz. Kafamız, belimiz ve kalçamız, ayaklarımızın aynı hizada olmasına, yani ne çok yukarıda olacak ne de çok aşağıda olacak. Aynı hizada tutmaya çalışıyoruz. Karşıya bakıyoruz. Bu hareketi yaparken mutlaka karnımızı sıkıyoruz. Karşıya bakarak. Evet, yine on beş saniye kadar başlangıç seviyesi için yeterli. Hazırsak on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tekrardan nefesleniyoruz, dinleniyoruz. Hemen mutlaka top kontrol hareketlerimizi yerde de gerçekleştirebiliriz. Bu hareketleri nefeslenirken vücudumuzun etrafında çevirmeyi unutmuyoruz. Aynı şekilde yerde gerçekleştirebiliriz. Parmak uçlarında avuçumuz topa temas etmeyecek. Evet. Hazırsak bir sonraki hareketimizde mekik pozisyonumuzu alıyoruz. Toplu ve topsuz iki şekilde gerçekleştireceğiz. Önce diz, diz, dizlerimiz kırık bir şekilde şimdi mekik pozisyonumuzu aldık. Topu dizlerimizin arasına bırakıyoruz. Topsuz bir şekilde bir mekik, toplu bir şekilde bir mekik. Hemen dizimize bırakıyoruz. Tekrar geriye topumuzu aldık. Geriye topumuzu bıraktık. Evet.
Evet, hazırsak başlıyoruz.
Hazırsak on beş tekrar yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son on, on bir, on beş tekrar demiştik. on iki, on üç, on dört ve son on beş. Evet, hemen tekrardan nefesleniyoruz. Yine top kontrol hareketlerimizi gerçekleştirebiliriz. Evet. Tekrardan nefesleniyoruz. Bir sonraki hareketimizde Russian Twist. Ayaklarımızı hafif yerden kaldırıyoruz. V şeklinde durmaya çalışıyoruz. Ve topu bir sağımızda bir solumuzda yan bölgelerimizi çalıştıracağız. Mümkün olduğunca dönüyoruz ve toplu bir şekilde sağa sola dönüyoruz. Bu hareketi yaparken hafif ayaklarımızı kaldırdık. Bu pozisyondayız. Toplu bir şekilde bir sağa bir sola tekrardan on beş saniye yapmamız yeterli.
Evet, başlıyoruz hazırsak.
Evet.
Bir.
on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve son. Tekrardan nefesleniyoruz. Dediğimiz gibi topla oynayabiliriz. Bacak altımızdan geçirebiliriz. Yukarıda top kontrol hareketlerimizi gerçekleştirebiliriz. Nefesleniyoruz. Evet, son hareketimiz bisiklet hareketi. Tekrardan karnımızı çalıştırıyoruz. Dizlerimizi kaldırıp bisiklet hareketini gerçekleştiriyoruz. Bir sağ bir sol bacağımızı kendimize doğru çekerken aynı zamanda bacağımızın altından topu geçiriyoruz. Evet, hazırsak yine on beş saniye yapmamız yeterli.
Evet, hazırsak başlayalım.
Evet. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Ayaklarımız yere temas etmeyecek. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yeterli. Hemen ayağa kalkabiliriz. Tekrardan hem nefesleniyoruz hem top kontrol hareketlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bugünkü evde yapacağımız vücut egzersizlerimiz bunlardı. Mutlaka soğuma antrenmanımızı gerçekleştiriyoruz. Aktif bir şekilde ısınma gerçekleştirmiştik antrenman başında ayak çalışmalarıyla. Şimdi statik bir şekilde soğuma egzersizlerimizi gerçekleştirecek. Hazırsak ilk yukarıdan aşağı bir şekilde kafayla başlıyoruz. Kafamızı sağa doğru çektik. beş saniye kadar yapmamız yeterli. Çok gerdirmiyoruz, hareket ettirmiyoruz. Kavratıp bekliyoruz bu şekilde. beş saniye beklememiz yeterli. Sola.
Evet, sola aldık.
Evet, beş saniye olursa hemen geriye.
Evet, öne alıyoruz.
Öne alıyoruz. Evet, bir sonraki hareketimiz kolu dirseği eklemden tutup mümkün oldukça kendimize çekiyoruz ve o şekilde bekliyoruz. Herhangi bir esnetme yok. Bu şekilde bekliyoruz.
Evet, sol.
Evet, beş saniye kadar da sol kolumuz. Evet, hemen hazırsak belimiz döndük. beş saniye kadar bekleyeceğiz son noktada. Evet, tamam. Hemen tersini aldık aynı şekilde. Evet. Bacaklarımızı açtık. Ortaya esniyoruz. İnebildiğimiz kadar indik. Son noktada bekliyoruz. Yine beş saniye kadar. Evet, hemen sağ bacağımızı tuttuk. Sol bacağımızı tuttuk. Tamam. Evet, bugün evde yapabileceğimiz toplu ve topsuz vücut egzersizlerimizi gerçekleştirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İyi günler dileriz.